Hepinize selamlar arkadaşlar.
Evet.
Herkes nasıl?
Ee, iyi. Valla. Şimdi biz
Bir dakika. Şurayı merak ediyorum ben. Gelsene bir.
aynen. Şimdi bakalım.
Şurada ne var? Bir dakika.
Bir sesler geliyor.
Lan tüy var. Bir alsana.
Ona tamam.
Bir göster.
Bakın. Güvercin tüyü. Acaba güvercin mi bunlar?
Ha, ala karga, ala karga. Ala karga tüyüne benziyor.
Ha doğru. Güvercin tüyüne benzettim ben.
Bir dakika, şurayı merak ediyorum. Dur, şurayı bir merak ediyorum.
Tamam, buraya gidelim bir. Odunlar var. Ses geldi. Sesler geliyor.
Arkadaşlar, şurada kedi var. Görün.
Evet. Ee, ondan bir şey olmaz.
Orada kedi var. Vallahi göremediyseniz de canınız sağ olsun.
Tamam.
Vallahi ben yeterince göstermeye çalıştım.
Tamam. Hadi gel. İşte şu içeride bir ses.
Şurada bir tane kapı var ya.
İçeriden bir sesler geliyor.
Lan. Puh, Allah seni ne yapmasın. Ağzına tüküreyim.
Oğlum.
Örümcek var dev gibi.
Yaprak topu atıyorum.
Yaprak kapı. <laughs> Bak bir sinirlendi.
Sinirlendi. Kaç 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 kaç.
Şuraya, şuraya bakayım.
Ana Huggy geliyor.
Oradaki ne ya? İsmini unuttum bakın. Lan Huggy Wuggy geliyor.
O ne lan? Bir şey var orada.
Gerçekten bir şey var orada. Bir dakika.
Aynen. Huggy Wuggy değil lan o.
Ha?
Kuşa benziyor. Buradan bakınca. O ne lan?
O, o tüy belki bir işimize yarardı. Nereye koydun?
Ben hatırlamıyorum.
He?
O ne lan? Neyse.
Gazete. Dur şuraya bakacağım bir. Ne var?
Bu ne lan?
Lan Huggy Wuggy geliyor.
Abi.
Ağzına tüküreyim. Ağzına vurayım. Geride kaldım.
Çabuk gitti. Geri kalacağım. Geliyor. Şurada. Şurada bak. Oraya. Kime kime? Çekiyor mu? Ağzının içine sokacağım.
Çakayım. Nah çaktı. Anna. Nah gelsin bize. Timothy de orada. Gel ona yazak be.
Tamam.
Üç dediğimde kolunu çekiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç. Ah.
Oh.
Ay yoruldum.
Yaptık ve sonunda.
Ulan bu ne biçim ki? Oh, geberiyorum lan.
Ne oldu?
Neyse biraz çıkayım en az.
Şey olmuştur ya.
Acıktım lan.
Çekerken yorulmuşsundur.
Çekerken yoruluruz. Yani o o kadar da. Gel bir gidelim. Ne var acaba?
Ya topu burada. O ne lan? Erik.
Lan ne ne? Nem nem geliyor. Nem nem geliyor. Nem nem ne ne onunla küsmüş.
Oğlum adama benzemiyordu lan.
Ha?
Başka bir şeye benziyordu.
Nem neme benzettim ben tavandaydı çünkü. Hem Huggy Wuggy'yi geberttik orada. Geberttim. <laughs> Hı, gel gel ben gideceğim.
Musti dikkat et. Musti gitme gitme.
Vallahi.
Geri git.
Oh, dur. Oh. Sen devam et. Sen.
Lan Musti öldü. Ulan sen de pis yaratık. Sen kimin arkadaşını öldürürüm la? Anı kimin? An... Lan git. Lan gelin. Aa! Gelin. Hayır la. Hayır la. Sen kime sen yapıyorsun? Öldü. Lan. Bari şuradaki şeylerden kırdım. Bari şuradaki şeylerden şey yapayım. İlaç. Kökünden kopardım ilaç.
O ne bu?
Şurasından şey olmuş. Sileyim şurayı. Tamam. Şimdi bir tane ot var. Burada. Bu. Ben biliyorum. Şunu şöyle yedireceğiz. Tamam. Musti uyan. Uyanıyor. Tamam. İyi misin?
Kalkamıyorum. Kalkamıyorum. Kalkamıyorum, yardım et.
Tamam.
Ay, yükle. Ne oldu lan az önce?
Ay şurada görmedin. Yukarıda şey atladı.
Peki.
Bir, bir yaratık atlamıştı. Nab nab lina. Nab nab'a benzeyen bir şey atlamıştı da onu ne nasıl olduğunu unuttum.
Vallahi ben, ben hiç şeyim geldi. Karnım ağrıyor.
Şurada da e, öldürmüş öldürdüm.
Ha, bu arada göbeğimi delmiş. Göbeğimi tutuyor.
Göbeğini delmişti ben de.
Ha, ama tutuyorum yine de. Hayır.
Tamam. Kanka
Arkadaşlar böyle devam edeceğim. Kamerayı ben tutayım mı?
yok. Bu arada e, ben sana az önce şey yaptım. Karnının iyileşmesi için. Birazdan geçer bir iki üç dakikaya.
Ortasından mermi gibi delmiş.
İşte e,
Bakıyoruz falan.
çok kötü dermiş herhalde.
Dürbün gibi olmuş. Sanki midemden geçen bir dürbün var.
Şimdi lan arı ne yapıyorsun?
Vay şerefsiz ayı.
Ah.
Arıya ayı dedim. <laughs>
Bu arada birazdan geçer. Ben onu zaten şey yaptım. O bitkiyle şey, o hemen bağlanıyor deri, deriye. Lan no.
Ben yorgunum biraz, yatacağım.
Kalk oğlum kalk. Az kaldı.
Kalkamıyorum.
O ne lan? Bir şey bulduk.
Lan böyle bir şey buldum.
Bakın. Kan, kan tüpüne benziyor bu.
Kan çıktı. Lan lanetlendik. <laughs> Şaka şaka, neye benziyor söyleyeyim mi?
Ne? Şekeri mi?
Hani polis oyuncağı var ya, polisin sireninin bir parçasına benziyor.
Evet ama kan şeyine de benziyor bu.
Yoksa ben korkuyorum.
Musti ayağa kalk.
Göbeğim geçti.
Musti ayağa kalk.
Acıması geçti ama dürbün gibi.
Arkadan bir şey geliyor. Arkadan Musti bir şey geliyor lan.
Lan yerden geliyor bu sefer ablam.
Ne yapıyor?
Gel lan buraya. İntikamımı alırım. Ne o?
<laughs> Gitti.
Ankara Kalesi'ne bay bay.
Aha Ankara Kalesi de şurada. Gözükür mü ki? Dur yakınlaştırayım.
Ankara Kalesi şuralarda bir yer.
Bakın şurada.
Oraya tekmelerim.
Lan elim büyüdü.
Hadi postalarım seni.
Tamam. Şimdi şey yapacağız.
Ay.
Arkadaşlar.
Ama ayağımı ısırdı. Ayağımı ısırdı. Uçar, uçururken ayağım gitti.
Şimdi arkadaşlar eve giriyoruz. Şimdi arkadaşlar eve giriyoruz.
Ayakkabımı yedi. Ay.
Musti bu sefer daha da değişik bir şey geliyor lan.
Şuradan geliyor. Dur dur bak. Dur, hızlı ko koşuyor.
Aga eve koş, eve koş.
Ha? O senin.
Dur gözleri, gözler yana gitti, hareket edebiliriz.
O senin.
Gözleri yana gitti.
Bak bize bakıyordur. Gitti.
Koş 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 koş.
Burada da göremiyor şu an bize.
Evet.
Açın lan.
Bitti. Bitirdik.
Yok kaçamayız.
Ana o ne lan?
Hı?
Bunlara bak.
Lan gözcü silah koymuş buraya. Anne.
Dur.
Anne.
Hadi açın açın. Of.
Buraya gelmek üzere.
Aa! Aa! Kanka öldük.